Hello, herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle beraber biraz konuşalım ya, biraz muhabbet edelim, biraz sohbet edelim. Çok bana şu an mailden mesaj geliyor. Abi işte 17 yaşındayım, 16 yaşındayım. Kendime yatırım yapmak istiyorum, kendimi geliştirmek istiyorum. Bu için ne yapabilirim, ne önerirsin falan çok fazla mesaj geliyor genç arkadaşlarımdan. O yüzden onlar için bir video yapmak istedim. 10-15 maddelik bir kendine yatırım yapman gereken konular hakkında konuşma yapmak istiyorum. Umarım bu video size iyi gelir. Umarım bu video sizin hoşunuza gider. Umarım sizin işinize yarar. Hemen başlıyoruz. İlk kesinlikle iyi arkadaş seçimi. Yani arkadaş her şeydir ya. Çünkü iyi bir arkadaş, hep şunu derim ya. Şu an yaptığın her şey 5 yıl sonrası, 5 yıl sonraki seni gösteriyor. Yani şu an iyi bir arkadaş ortamı olursa 5 yıl sonra da iyi bir arkadaş ortamında olacak. Yani o yüzden arkadaş o kadar önemli. Çünkü arkadaşla hep berabersin ya. Arkadaşların huylarını da alıyorsun. Arkadaşının davranışlarını da alıyorsun. Arkadaşının negatif ve pozitif yönlerini de alıyorsun ya kendine. Çünkü artık ona çok benziyorsun. Üzüm üzüme baka baka kararır. O yüzden ilk yapacağın tavsiye, ilk yapacağın, yapman gereken şey bence kesinlikle iyi arkadaş seçimi, doğru arkadaş seçimi. İkincisi televizyona ara vermek. Yani televizyon, bunu artık kabul edelim, kesinlikle bir vakit kaybı. Sadece senin zihnini yoran bir şey. Sadece artık vaktini çalan bir şey. O yüzden şu an ortaokuldaysan, lisedeysen kesinlikle televizyonu bağlıysan bir şey diyemem ama bir iki saatinde olsa artık ara ver televizyona. Çünkü televizyon seni çok ileri götürmeyecek. Sadece senin vaktini alacak şu anda. Senin şu an televizyona ihtiyacın yok. Anlatabiliyor muyum? O yüzden lütfen televizyona bir iki saat bile olsa daha az zaman ayırmaya çalış. Onun için söyleyeceğim, takip ettiklerinin kalitesini arttır. Bu benim çok sevdiğim sözdür. Kimi takip ediyorsun aslında ona benziyorsundur, onunla aynısındır diye. Yani Instagram'da çok takip ettiğiniz ve hep baktığınız insanlara bakın. 5 kişiye bakın. O aslında 5 kişi sizin karakterinizi gösteriyor. O aslında 5 kişi sizin nelerden hoşlandığınızı, neleri sevmediğinizi, neleri ilgi duyduğunuz her şeyi açıklıyor. O yüzden neyi takip ediyorsanız o aslında sizin kalitenizi de gösteriyor. O yüzden kaliteli güzel şeyleri takip edin. Önemli şeyleri takip edin. Böyle boş, saçma, salak saçma TikTok fenomenleri falan takip etmeyin. Çünkü onlar sizi hiçbir şekilde ileri götürmeyecek. Sadece sizi güldürecek, eğlendirecek ve vakit kaybettirecek, o kadar. Lütfen kaliteli ve güzel şeyleri takip etmeyi öğrenin. Onun için YouTube'u doğru kullan. Yani YouTube bence çok iyi bir hazine ve yani mükemmel bir şey ya. Yani her şeyi öğrenebiliyorsun. Merak ettiğin her şey var. Merak ettiğin her şey hakkında insanlar video çekmiş. İnsanları tanıyabilirsin, konuşabilirsin, muhabbet edebilirsin, kendini ifade edebilirsin. Seninle aynı şeyleri seven insanları bulabilirsin. Yani çoğu merak ettiğin dünyadaki her şey hakkında video var. Çünkü yani araştırma mı yapmak istiyorsun? Aç YouTube'u öğren. Bir şeyler hakkında merak mı ediyorsun? Gir. Birini merak ediyorsun, biyografisini öğren. Yani YouTube çok iyi bir hazine. Yani bu hazine o zaman iyi kullanalım ya. Boş boş videolar için kullanmayalım. Evet, arada boş videolar izlemek elbette psikolojisi iyi gelecektir. Size iyi gelecektir. Ama bazen de iyi kullanın YouTube'u ya. Gerektiği yerde iyi kullanın, araştırın, öğrenin. Bunlar çok önemli şeyler.
Onun için söyleyeyim, kitabı bırakma ya. Yani ben mesela şu an kitap okuyorum. Mesela eskiden çok kitap okurdum ama şu an ara verdim. Ve şu an artık yavaş yavaş tekrar dönüyorum. Ve mesela artık kendimi zorlamıyorum. Siz de kendinizi zorlamayın. Eğer ilk defa kitap okuyorsunuz ya da kitaba büyük bir ara verdiyseniz 10 sayfayla başlayın. Emin olun o ilk 10 sayfa ilk 4 günden sonra artık 20'ye dönüşecek, 30'a dönüşecek. O yüzden lütfen kitabı lütfen bırakmayın. Çünkü kitap size empati öğretir. Kitap size merhameti öğretir, affetmeyi öğretir, yargılamamayı öğretir. Yani kitabın benim için en sevdiğim şey iki özelliği. Sana empati öğretiyor çünkü kendini o karakterin yerine koyuyorsun. İkisi yargılamamayı öğretiyor. Çünkü kendini yine o karakterin yerine koyuyorsun ve yargılayabileceğim şey kendi başına gelse nasıl hissedersin çok hissettiriyor kitap. O kurgu sana çok güzel bir şekilde tokat atıyor. O yüzden lütfen kitabı bırakmayın ya. Kitap okumayı bırakmayın. Emin olun size çok iyi gelecek. Çok iyi gelecek bir şey. Çok iyi gelen bir şey kitap okumak. Oysa günlük tutmak bence yani fikirlerinizi, hislerinizi, o anki ruh halinizi kesinlikle bir kağıda yazın ya. Çünkü kağıda yazdığında emin olun dertleşiyorsunuz ve rahatlıyorsunuz. Yani ben mesela çok depresif olduğum zamanlar hep günlük tutardım ve o günlük tutmak hep bana çok iyi gelirdi. Yani duygularını ifade etmek. Çünkü birine karşı söyleyemiyorsan, bir arkadaşın yoksa deftere yaz ya. O duygularını açıkla, hisset. O duygularını açıkla, kendini açıkla, kendinle yüzleş. Yani günlük tutmak bence çok güzel bir anı ya. Çok güzel. Bir de şey oluyor ya mesela o zamanlar geçiyor artık. Belki daha iyi bir hale geliyorsun. Ve o zaman okuduğun şeylere bakıyorsun. Yani çok güzel geliyor, çok güzel hissettiriyor sana günlük tutmak. Ve kesinlikle duygusal zeka için de çok iyi bir şeydir günlük tutmak. O yüzden size önerim kesinlikle günlük tutmayı bırakmayın. Her gün olabildiğince, her gün olmasa bile 2 günde bir, 3 günde bir günlük tutmaya devam edin arkadaşlar. Onun dışında planlı yaşamak yani bence kesinlikle, çünkü zaman çok kısıtlı, 24 saatimiz var ve siz boş boş ya da işte boş boş demeyeyim de işte 3 saat bir şey yapıyorsunuz, 7 saat bir şey yapmıyorsunuz. İşte 1 saat bir şey yapıyorsunuz, 4 saat boş bırakıyorsanız o gün sizin çok dolu geçmez ve sizi yine bir zaman kaybı gibi hissedir. O yüzden planlı yaşayın, alışkanlık edinin. Planlı yaşamak ne demek diye sorarsınız. Mesela bir saat belirleyin, hep o saatte kalkmaya çalışın. Bir saat belirleyin, hep o saatte yemek yiyin. Bir saat belirleyin, hep o saatte işte bir hobiniz mi var, o hobinizle ilgilenin. Böyle böyle yaparsanız hem o şeyden zevk alırsınız hem de zaman boşa gitmez ve çok keyif alırsınız o zamandan. Onun için bilgisayar becerilerini öğren. Yani bilgisayar, teknoloji, yapay zeka artık çok önemli. Ve artık geleceğin meslekleri bence kesinlikle bunlar etrafında dolanacak. O yüzden bilgisayar öğrenmeye bence artık başlayın. Bilgisayar öğren, özellikle kod öğrenme. Şu an için çok erken olabilir. Ama eğer üniversiteye gidiyorsanız, eğer üniversitede bitirdiyseniz artık bence kesinlikle kod öğrenmeye başlayın. Çünkü kod öğrenmek geleceğin artık kesinlikle teknolojisi. Çünkü yapay zeka artık bizi gerçekten yönetecek. Yani bu bilgisayar ortamı, teknoloji ortamı, yapay zeka ortamı yani bizim artık geleceğimiz bu. O yüzden bu konu hakkında ne kadar çok fazla fikriniz olursa size o kadar iyi gelir. Hem maddi hem de manevi olarak sizi gerçekten iyi besleyecektir.
Onun dışında söyleyebileceğim İngilizce öğren. Yani benim <laughs> çok büyük bir kitlem yok şu anda. Ama size önerebileceğim kesinlikle Cambly gibi uygulamalar var. Evet paralı, yüksek gelebilir. Ama emin olun İngilizce öğrenmek o paralardan daha değerli bir şey. Yani çünkü o parayı veriyorsun eyvallah. Belki seni o an maddi sıkıntıya düşürüyor. Ama onunla öğrenebileceğin şeyler dil geliştirmek. Çünkü dil yani eyvallah belki para konusunda sana yardım edecek de dil öğrendikten sonra mesleki anlamda. Ama dil öğrenmek zihnini de geliştirir ya. Yani zihni de iyi gelebilir, sana da iyi gelebilir. Artık farklı insanlarla konuşabilirsin, muhabbet edebilirsin. O yüzden dil öğrenmek bence çok güzel bir şey ve dil öğreniyorsan artık mesela yurt dışına gidebilirsin tek başına. Mesela bu mükemmel bir özgürlük. Anlatabiliyor muyum? O yüzden kesinlikle dil öğrenmek çok önemli bir şey ya. Lütfen bunu atlamayın. Yani gerekirse günde mesela yarım saatinizi sadece İngilizce yeni kelimeler öğrenmeye başlayın. Emin olun bu bile çok büyük bir farkındalık açacaktır sizin önünüzde. Onun için söyleyeceğim erken uyanın ya. Kesin erken uyanın. Ben çünkü artık 12-1 gibi uyanıyorum ve o günüm çok boş boş geçiyor ve çok hızlı geçiyormuş gibi hissediyorum. Çünkü 13'te uyanıyorsun veya 12'de uyuyorsun. Yani çok az 11 saatin var gibi düşünün. Ama eğer siz 8'de, 7'de, 9'da kalkarsanız gün kesinlikle sizce çok iyi geçecektir ve erken uyandığınızda bence kafanız da iyi oluyor, ruh haliniz de iyi oluyor. Gün size daha artık uzun geliyor ve güzel geçiriyorsunuz o günü. Diğer türlü 12'de, 1'de, 2'de uyanırsanız yani gün çok artık vasat geçer. Zaten şöyle düşün, 2'de uyanıyorsun, yemek yiyorsun. Bir iki işe bakıyorsun, bir iki bir şeye bakıyorsun. Saat zaten 8-9 oluyor. Yani o gün tamamen çöp oluyor. O yüzden lütfen erken kalkmaya çalışın. Onun için söyleyeyim, spor yapın. Yani spor bence kesinlikle özgüveni yani tavan yaptıran bir şey. Mesela beni tavan yaptırdı. Ben her zaman fiziğime çok bağdaşmayan, fiziğime çok önem vermeyen, çok özgüvensizlikleri olan bir insanım fizikle alakalı. Ama <clears throat> ondan sonra dedim ki kendime söz verdim. Dedim ki sen bir ay boyunca bir spora git ya. Bir vücudunu bir geliştir. Bak bakalım ne oluyor. Yani ilk başta spora gitmeden önce çok özgüvensizdim. Kendimi bile ifade edemezdim. Yani gerçekten çok zordu benim için ama fiziğimi yapınca, gelişince, kas kütlem gelişince, kendimi aynında artık beğenince özgüvenim de gelişti. Kendimi artık ifade etmeye başladım. Mesela bakın hala daha çok hızlı konuşuyorum. Belki bazı yerlerde yanlış yapıyorum. Ama artık özgüvenim var. Artık kendim olduğum gibi kabullenmeye başladım. İfade etmeye başladım. O yüzden sporun, yani spor çünkü sana şunu gösteriyor. Fiziksel olarak büyüyebiliyorsun. Artık kendi kanıtladığın bir şey olarak geliyor sana spor. O yüzden spor yapmak, çok büyük bir spor da olabilir, fitness olabilir ya da normal yoga da olabilir, egzersiz de olabilir, hiç önemli değil. Yeter ki sen kendini o şeye alıştır ya. Çünkü spordur, egzersizdir emin olun size hem fiziksel hem zihinsel olarak çok iyi gelecektir. Bir şeyleri başarabildiğini görmek emin olun sizi iyi hissettirecektir. Onun için söyleyebileceğim kötü alışkanlıklarını azalt. Çünkü şu an gençsen evet kötü alışkanlıklar seni çok zorlamayacaktır ama yaş ilerleyince bu kötü alışkanlıklarından dolayı çok zorlanacaksın. Örneğin gençken sigara içtin. Bu devam etti ve artık 50-60'lı yaşlarında çok zorlanacaksın. Yani sigara içmek, alkol tüketmek, ne bileyim çok fazla abur cubur tüketmek ilk başta çok güzel gelebilir. Ama ondan sonra yaş ilerledikçe emin olun sizi çok zorlayacaktır. Yani Çünkü artık daha az, çok çok az kilo vermeye başlıyorsunuz. Çok zor nefes alıp veriyorsunuz. Habire öksürüyorsunuz. Yani bunu yaşamak ister misiniz? Astım olaylarınız belki olabilir. O yüzden lütfen kötü alışkanlıklarınız varsa lütfen bırakmaya çalışın. Evet biliyorum bırakmanız gerçekten çok zor. Ama lütfen bırakmaya çalışın kötü alışkanlıkları. Çünkü <coughs> çok affedersiniz. Şu an size çok zor gelmeyebilir ama bundan 5-6 yıl sonra belki 10 yıl sonra sizi çok zor durumlara düşürecek bu kötü alışkanlıklar. O yüzden lütfen bırakmaya çalışın. Azaltmaya çalışın. Bırakamıyorsanız bile azaltmaya çalışın. Onun için söyleyebileceğim bir tane de ertelemeyi bırakın. Yani erteleme hastalığı, erteleme sorunu benim de bence birçok insanın da gerçekten sıkıntı yaşadığı bir durum. Çünkü hepimiz ertelemeyi seviyoruz. Hepimiz o işi o an yapmayı sevmiyoruz. Çünkü hep kafamızda şu var. Yani şu an yapma ya. 4-5 saat sonra yap. Az saat sonra yap. 1 saat sonra yap. Ya da bir gün sonra yap. Hep kafamızda düşünce var ya. Ama onu o an yaparsan emin olsun için daha iyi olacak. Hem onu yaptığın için artık kafan rahatlayacak hem de şunu diyeceksin. Ya ben işimi yaptım. Artık ondan sonrası keyfime bakabilirim. İşimi yapabilirim. Artık ondan sonra bana zevk veren şeyleri de yapabilirim diyeceksin. O yüzden eğer erteleme alışkanlığınız varsa size bir tane önerim var. Mesela bir şey çok mu yapacaksın ama yapmak mı istemiyorsun? Şunu de. Kendine 2 dakika ver. 2 dakika boyunca say içinden. Sonra hemen o işe başla. İlk 5 dakika zaten başladığın anda zaten devam ettiriyorsun. Her zaman zor olan şey ilk 5 dakikası. O yüzden kendine 2 dakika ver. 2 dakika boyunca say içinden. Ondan sonra o işe başla. Emin ol ilk 5 dakika başladığın andan sonra sen zaten devam edecektir. Bırakamayacaksın zaten onu. Çünkü şöyle düşünüyorsun. Başladım. Başladıktan sonra zaten bitireyim artık ya. Zaten az kaldı diyorsun. Ve gerçekten bitirmeye başlıyorsun ve bitiriyorsun. Ve işini bitirdikten sonra hem özgüveni sağlanıyor hem kendi güveni sağlanıyor. Evet ya ben bunu başarabilirim. Kendime söz verdim ve başarabilirim diyorsun. Ve gayet de iyi, güzel oluyor ve zamanı iyi değerlendirmiş oluyorsun. O yüzden eğer erteleme hastalığınız varsa bir türlü her şeyi yarım bırakıyorsanız, bir türlü bir şeyi tam olarak bırakamıyorsunuz. Size önerim şudur. 2 dakika kendinize zaman verin. Bekleyin. O 2 dakika tamamlansın ve hemen o işe koyun. 5 dakika süre verin kendinize. Ya 5 dakika. 5 dakika o işi yapın, emin olun devam edecektir o. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Lütfen videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorum yapmayı, beni desteklemeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum, öpüyorum.